Bak burada da kalmış. Abi burası yanıyor ha.
<laughs>
Bak burada kül düşmüş. Burayı da al.
Abi bak iyi temizle buraları bak ha.
Tamam kardeşim.
<laughs> Tamam, çok güzel oldu. Aa gel gel. Şurada bir diploma gibi bir şey var.
O bence şeydir, ilan tahtasıdır. Bu ne oğlum? Dolaştık biz.
Yani gidiyorum da. Şuradaki ünlem ne?
Aa bu.
30 metre.
Mirgoret'miş. Mirgoret.
Ha, bu mu? Evet. Konuş bakalım ama kısa kes. Aa bunu da sen seçiyorsun.
Evet, önce ben basayım şimdi. Hakkını düşünsün.
İle alakalı düşüncelerin neler? Sizi daha yakından tanımak istiyorum. Hayır, istemez.
Bu kim, şey miymiş? Devasa olarak bir işe yaradı mı piyade?
Devasa olmanın bir işe yaradı mı bak?
Sen ne anlarsın ki duvardan? Oğlum! İki kişiyiz burada ha. Davranışın yer aldım ki günlerce uykusuz kaldım mı peki?
Yo, ben yokum.
Oo, direkt açıyor mu? Kale muhafızı falan olduğunu hiç sanmıyorum. Tek yanım boş boş konuşmak. Piç herif değil mi?
<laughs>
Değil mi, değil mi? Ne olur.
De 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 de.
Allah! Hadi hoşça kal, görüşürüz. Seninle daha konuşmayacağım. Kanka yapılacak listesi diyor.
Vermedi.
Yapılacaklar listesi ne? Ünleme gidelim ya. Ünlem var.
Gel, seni görmek ne kadar da güzel.
O değil ki o zaman. O değil, o değil. Oo, geri bıraktım.
At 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 at. Hangi tuş atmak?
Yakınlardan kaynak topla. Taş. 10 tane taş toplayacağız. Gel ben bunlarda birazcık şeyim.
Deneyimli.
Deneyimliyim. Ben birazcık oynadım.
Aa taş.
Buldun mu?
Oo.
Aa taş.
Alamıyor mu ben ya?
Çubuk alıyorsun kanka.
Ha, E'ye basılı tutuyorum. Taş kaç oldu?
Sende taş şu an kaç yok?
3. 3 oldu.
Oo farklı 20 tane taş toplayacağız ayrı ayrı gel. Ben 10 tane taşı topladım.
Oo. Ben de bana da topladım dedi. Güneyik mi?
Taş bıçak üret diyor. Hazır mısın taş bıçak?
Şimdi Q mu?
Q'ya basıyorsun bir kere. Basılı tutmana gerek yok.
Evet. El zanaatı mı?
El zanaatı var. Aynen. Tıkla onu, oradan sağda taş bıçak yazıyor.
Tamam, taş orak.
Taş bıçak.
Taş bıçak. Ne lazım?
Sağda bak. Çubuk lazım.
Çubuğum yok. Şifa evinin yanındaki sandığın içindekileri al.
Taş bıçak.
Oğlum şifa evinin yanındakileri almadık ya.
Ha ben yapmama gerek yok muydu ya?
Bıçak illa lazım olmaz mı?
Ha, olacak tabii. Deri için. Hayvanları avladığımız.
Hangi? Ha birde.
Sandık nerede kardeşim?
Şifa evinin yanındaki. Yanındaymış şifa evinin. Sandık sandık sandık. Sandık.
E çıktı burada.
Ha.
Neymiş? Bura mıymış?
Boşmuş boş. Kütük, çubuk, hasır var.
Al hepsi. Aa! Tavuk ölmüş ya la.
Kütük almayayım ya.
Vaa, ne oluyor la?
Alayım mı?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Ben şimdi kaç kilo kaldırabiliyorum? 35 kilo kaldırabiliyorum. 26 kilom kaldı.
Baksana.
Aa tavuk.
Isırır bir şey yapar yani, olur mu?
Ulan hayvan ne hayvanı? Aslan filan değil, kaplan filan değil ya. Ufak bir hayvan.
Köpek de olsa, kedi de olsa ne olur?
Köpek de değil. Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Ölmüş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan oğlum lan.
Oh. Oha, çocuk beni ittiriyor. Oha.
Sen ne yaşıyorsun lan? Neredesin sen? Aa çal diyor.
Bugün seninle denk geldik mi acaba? Görsel hafızam çok kötüdür. Gidip yatacaksın mı gerçekten? Sıradan meşale üret. Hemen sıradan bir meşale üretelim. Ürettin mi sen sıradan?
Şifacılık masası. Yok. Üreteceğim şimdi.
Yapıyorum.
İkisi ikimize de lazım herhalde.
Ürettim. Sende de gider. Tam gitti sende de. Gidiyor, gitmiyor mu?
Gidiyor. Gitti. Hasır lazım. Sen hasırı nereden buldun?
Tam gitti. Hasır sandıktan çıktı.
Ha.
Şifa evindeki şömineyi kullanarak eti pişir.
Senin horozları kullanacağız.
Tahta mızrak üret. Ben de hemen tahta mızrak üreteyim hemen. Tahta mızrak ürettim. Okçuluk hedeflerini mızrak ile vur. Gel. Okçuluk hedefi vardı şurada bir tane. Bir şey mi diyorsun? Senin mızrağın var mı?
Bence yakından vur. Niye uzaktan uzaktan atıyor ki? Sana şeyi belirlememiş.
<laughs> Yeah, boy.
Ben yeteneksiz miyim yani? Onu mu demek istiyorsun?
Göreceğiz.
İzle. Uf.
Oy. İşte bu.
Be, babamdan mızrakçıydı be. Of, gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Nerede bu?
O ne lan? Su diyor. Susuzluk vahşi.
Bak.
Susuzlaştı.
0 0 deliksiz.
Helal. Yemek yiyelim.
Hemen yemek yapalım.
Koy baba.
Aa, hemen pişiyormuş. Bir tane daha atıyorum.
Koy baba. Elini korkak alıştırma.
O cozur cozur ha, cozur cozur. Uyu sonraki mevsime kadar.
<laughs> Oha, kuş uykusu ama ayı mısın sen?
Oha. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Uyuyunca zaman öldürmeye mi çalışmış oluyoruz?
Hı? Etleri ver lan.
Sedovin'le konuşacağız. Sedovin! Amca!
Yani berber misin? Nesin sen? Gel ya. Ya bu reisin de evi belli değil anasını. Sen burada mı yaşıyorsun, orada mı yaşıyorsun? Aa, uyuyor mu? Oo, günaydın. Yo bence iyiyiz şu an.
Ben biraz daha zaman alacak.
Eskisinden daha iyiyiz.
Eskiden daha iyi aynı. Bunu duyduğuma o kadar çok sevindim ki anlatamam.
Bu Sedovin amcayı unutmayacağız hocam.
İyileşmiş olman gerçekten de fevkalade.
Bu adamı kendi derebeyliğime şey yapacağım hocam.
Başka bir şey var mı? Birlikteliğimiz maalesef sona eriyor.
Sınır beyliğini yapacağım.
Aa, bitiyor.
Aa hocam ne yaptın ya? Ben seni diyordum. Derebeyi yapacaktım, onu yapacaktım. Kovuyor bizi.
Sonuçlardan oldukça memnunum açıkçası. Şimdi gidip kale muhafızı ile görüşmen gerek. Kendisi bu topraklarının yönetiminden sorumludur. Ve seninle de görüşmek istediğini söylemişti bana. Eğer yardıma ihtiyacın olursa beni nerede bulacağını biliyorsun zaten. Kendine dikkat et evlat.
Vay be dayı.
Anlaşıldı Sedov'un her şey için çok teşekkür ederim. Sorumlu olması falan umurumda değil. Kendisinin yanına gitmeden önce etrafı bir keşfetmek istiyorum. Bence anlaşıldı diyelim, gidelim.
Bence gidelim. Bence de gidelim.
Aynen.
Çünkü başka yapacak bir şeyimiz yok şu an.
Etrafı niye geziyoruz abi?
Bir balta yapalım önce bir kendimize ama. Ben bir meşale yapayım, bir balta yapayım kendime.
Taş balta.
Taş balta.
Hemen yaptım kendime bir tane.
Sandıkların hepsini sen çördüğün için bana hiçbir şey kalmadı. Ben kendimi...
Sandıkların hepsini. Sanki 700 tane sandık buladım.
Ben anlamam abi. Taş bıçağı böyle alayım.
Al.
O ne? Bütün var mı bir tane?
Bekle kardeş.
Oğlum çok çok uyuz tipim ya ben.
Al kütüğü.
Vallahi diyorum çok uyuz tipim ya.
Yani normal hayatta da öyle yani. Çok yadırgamadım.
Seni döverim ha.
4. Sen beni iyi olmuş gibi geldi ama neyse.
Sen bana baksana be hocam. Hayırdır hocam? Hareket etme. Sadece bak.
Hayırdır hoca? Hayırdır hoca?
<laughs> Tipe bak.
Hayırdır?
Gel buraya gel.
Hayırdır ya?
Gel buraya, UFC dövüşü yapacağız sana gel.
Ben şimdi bunu bırakınca atacak mı bu?
Atma dur, sakin ol.
Yok atmıyormuş. Sol klik yaptım.
Elini havaya kaldır, yüzüme bak sadece.
Hı.
Elindekini bırak. R'ye bas. Ha. Hayırdır kardeşim?
Evet evet. Evet evet.
Derdin mi var?
Evet anlat.
Hareket etme, düz dur. <laughs> Düz dur.
Anlat.
Hayırdır kardeşim? Ha? Sorunun mu var kardeş?
Anlat. Var.
Yürü bak. O ne lan? <laughs> Bıçak dönü. <laughs>
Gerçeği var.
Ne var lan? <laughs> Kafaya vurayım bir tane. Neyse dur. Atmasınlar bizi.
Şın. Şın.
Ne diyor şimdi? Migret'le konuşuyoruz. Miragot. Miragot. Solda gibi.
Şuradan ben bir tane ağaç götüreyim bir saniye.
Ha ağaç köyü çıktı. Doğru, ben de.
Bu nasıl çubuk lan? <laughs> Yerde kocaman kütüğü çubuk diye aldım.
Onu çok şey yaptım.
Nasıl yıktın lan hemen? Oh bedava.
<laughs> Şerefsiz. Hocam meşalemizi de yaptık. Şöyle 10 numara oldu. Meşalem nerede benim?
Aa yoruluyorum.
Sıradan meşale.
Hem The Forest hem Valheim.
Her şey var hocam. Ha, meşaleyi yukarı koyuyoruz. Meşaleyi de F ile yakıyoruz.
Şu bilgilendirmeler bitse bari ya.
Bitecek hocam, bitecek. Hocam baştan söyleyeyim, çekiç de lazım olacak. Çekiç de yap kendine. Tahta çekiç.
Bu daha bölünmüyor mu? Bu kadar kütüğü ben çantama mı atacağım? Baksana bir.
<laughs> Atılıyor kardeşim.
Bu kütüğü ben cebime atacağım ha.
<laughs> Taş kazma da yapayım şöyle.
Hop. Zombi görmedim. Bu ne? Hii, öldürebiliyor mu? Ha gel.
Kanka atarlar bizi, atarlar.
Ha, pardon.
Aa, satın alıyoruz. 375 buzağı. Oha, inek dişi 1425.
Nerede? Kaç kaç çık çık oradan çık.
Üstüne gel. Abi donumu alacak. Çık abi.
50 param var benim. 50 kuruşum oluyor mu? Ya yayıncı falan olsak
Oğlum çok bayık bakıyorum. Tipe bak ya.
sen çok kötüsün ya.
<laughs> Bayağı kötüyüm abi. Çok uyuzum ya. Tam şaplaklık.
Bak bana baksana.
<laughs> Sen de tam mülteci tipi var ama sende de. <laughs> Pardon pardon. Salım. Bende de var kazma. Hayırdır lan?
Mülteci tipim mi var?
O biz sola gideceğiz galiba. Bir tık.
Kardeşim ben eski dönemde olsam böyle olurdum. Sen nerede sinek kaydı oldun? Saçları da taramış.
<laughs> Kardeşim ben soyluya benziyorum. M olan yerler
Bu nasıl soylu? Böyle burunlu ben soylu görmedim.
Kardeşim yaptıracağım ya, Allah Allah, daha estetik çıkmadı.
Hı. Böyle yapabiliyoruz mu biz de ya?
Yapabiliyoruzdur ya.
Su temiz mi? Yeşil akıyor ama.
Oradan içemiyoruz herhalde. Bu bence gider suyu. Selamun aleyküm beyler. Pazar alanı galiba burası. Aa Mirgot bu. Oğlum tipe baksana Allah aşkına. Şundan hayır gelir mi sence?
Bakayım. Ya Keko.
Biz yandık ya.
Keko da değil ya.
Oh, it's you again. See you around.
Oo.
26 yaşında. Rahatsızlık vermeyi kes artık. Ne diyorsun kardeşim sen?
Oha ne diyorsun oğlum?
Daha şimdi geldim ya.
Amcık.
Görmüyor musun bir iş üzerinde bir dur bir. Oğlum ne oluyor? Sen şu beklediğim kişisin değil mi? Tam zamanında geldin. Bak kelimelerin başına bak, cümlenin başına bak, cümlenin sonuna bak.
Dur. Şimdi bu piçe ben nazik bir şekilde davranmam.
Heh, benden ne istiyorsunuz acaba demem. Merhabalar, benimle konuşmak istiyormuşsunuz sanırım. Merhaba, beni görmek istiyor.
Efendim falan demem.
Ya dördüncüyü koyamıyor mu?
Benden ne istiyorsunuz acaba? Bak bak. Acaba. Bak.
Heh, acaba.
Acaba orada böyle şey. Anladın mı?
Dörde ekleyemiyoruz mu? 4. Senin
Sana ne yarram. <laughs> Az laf çok iş. Oğlum elini çek. Tövbe tövbe ya.
Ben bunu ESC yok mu? ESC bıçaklayamam.
<laughs>
Az laf çok iş demişler taşralı çocuk. Zamanım kıymetlidir.
Taşak. Taşaklı çocuk. <laughs> Hadi tamam.
Boşa harcayamam. Şimdi beni dinle. Loncan'la bir anlaşma yapmıştım ve hemen cevap vermeye kalkıyorsun. Sessiz ol, önce bir bakayım. Pusuya düştüğümüzde direnmeyi başaramadığın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu kral falan mı lan?
Bence olabilir, baksana kıyafetleri falan.
<laughs> Asarlar oğlum. Asacaklar bizi ertesi gün. <laughs>
Her ne kadar onaylamasam ablacığım bir çekil.
Efendim abacım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Onaylamasam da bu durumla mücadele edebilecek ne enerjim var ne de vaktim. Yani kısacası sizinkileri ikna etmekle ben uğraşamayacağım. Artık bizzat sen uğraşacaksın.
Al işte.
Oyunu artık salar mısınız bana? Öyle desene ya, çocuk oynayacağı benim için.
Neyse. Çocuk oyuncağı.
Oyuncağı.
Oğlum virgülün önemi bak. Öyle desene ya. Çocuk oyuncağı benim için. Kale muhafazası izni sözleşmenin 3. fıkranın 5. maddesine ne anlatıyorsun kafasından madde uydurmuş denerek falan filan işte. <laughs> Al işte bak <laughs> kafasından uyduruyor şerefsiz. Artık boş olan herhangi bir arazi içi inşa yapmana müsaade ediyorum. Vergileri ödemek şartıyla. Şerefsiz.
Ben okudum zaten. Ben okudum zaten.
Ben üst taraftaydım ya.
Hocam bana bak.
<clears throat> Hayır hayır basma basma ona basma dur.
Ay,
İyi bina yapamayız o zaman. Sohbeti bitirme.
raconu koymam lazım.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın.
Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Hayır kanka dur. Bina yapamayız.
Patron, anlaşıldı patron diyeyim o zaman.
Durumu gözden geçirip ona göre bir karar vereceğim.
Yalayayım şunu. Eğileyim.
Teşekkürler. Kanka vereceğiz patron yani. Adam büyük ihtimalle kral, biz şu an bir taşak geçiyoruz ama asacaklar bizi. Ne yaptın?
Al işte. Teşekkürler dedim.
Konuş Devran. Abi!
Bitir diyecektim.
Abi bokunu yiyeyim abi, gel abi.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Teşekkürler dedik ama biz vergiyi kabul etmedik ki.
Emin misin?
Ettik mi, sen kabul mü ettin?
Yo, teşekkürler dedim. 50 kuruşum var zaten.
<laughs> 50 sikke.
Sonunda sağlıklı bir şekilde ayakta görebildim seni. İsmim Dervan. Piastavia'nın Serdümeniyim.
Serdümen kim ve bu bizi nereden tanıyor?
Bilmiyorum. Ne anlattığımı ben...
<laughs> Ya abi!
Oğlum kimse bak. Herkes sallıyor bir şeyler ya.
Herkes bu ne oğlum, nasıl boktan bir yer. Kalk gidelim buradan ya.
Ne anlattığımı ben bile bilmiyorum diyor ya.
<laughs>
Sen söylediklerime çok takılma. Bak.
Bu da.
5 kere muhabbet ettik burada. Şimdi sallıyor beni.
Oğlum bizim gözümü korkutmaya başlamış.
Kesinlikle tehlikede falan değilsin. Bak kesinlikle tehlikede falan değilsin. Oxford çok güzel bir yerdir.
Tamam bu yaz. Yaz.
Bilmem ne.
Ölüm defterini yaz. Dervin. Dervin'i da ekle.
Sen öyle diyorsan. Çal mı?
Hayır çalma. Sandıklara girme.
Çocuk ne koşuyorsun çocuk?
<laughs> Milletin evine giriyor. Çocuk ne koşuyor diye salak. <laughs> Eşek ya.
Değerli bir şey var mı acaba sana? Bakalım.
<clears throat>
Oo, kil şişe. Çalayım mı?
Çal.
Fark etmezler bile.
Ben evin dışındayım.
Koş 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 koş. Merhaba. Hayat nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Oo, benimle evlenir misin? <laughs>
Burada yaşama kuşuna <laughs> kenara çekilir misin?
İyi köyler ak. Hayır. Her şey yolunda mı diyelim?
Her şey yolunda mı? Ben 35 yaşında gözüküyor mu? <laughs>
<laughs> Yükseltiriz.
Vay anasını be. Yeni bir tedavi mi buldun yoksa? Üst düzey bir alet falan mı icat ettin?
2.
Savaşları sona erecek, açlığa ve kıtlığı <laughs> sonsuza kadar yok edecek bir yöntem mi buldun?
3 3 3 3. 2 2 2 2.
Bence 2.
Bence de 2.
Çok daha iyisi. Yeni bir oyun ürettim ben.
Ya bu köyde bir tane adam akıllı adam yok mu ya?
Kapat. Sen bulana kadar sabah oldu.
Ne alakası var? Baba yatar. Gelsene.
Ya ben yerde uyumam.
Manzara izliyor ya. Yat şuraya.
Ben yerde uyumam.
Yat şuraya. <clears throat> Daha yarın derebeyliğimizi bulacağız daha.
Ya ayağının önüne yattım bile ya.
Ayağım çok güzel kokuyor oğlum. Yeşil yeşil.
Eldivenlerimi beğendin mi?
<laughs> Şerefsiz ya.
Gel.
Hadi gidelim şuradan.
Hadi gel.
Gidelim şuradan.
Gel hadi gel. Pardon.
Ördekler uçağı.
Furkan. Sen benim yeteneklerimi biliyor musun?
Efendim.
Gel buraya.
Çalmak gibi.
Gel buraya.
Ördek yok oğlum orada.
Ya derebeyi olacağız dedik, köy kuracağız dedik.
Arkamda.
Adamlar bize nasıl güvenecek? Şu adamların yaptığın hareketlere bak. Bu adamları biz kendi köyümüze getirtmeye çalışacağız ya. Kardeşim bunlardan adam toplayacağız diyeceğiz. Gel bizim köyü inşa ediyoruz. Biz de çalışıyoruz. Bu yaptığın hareketlerle gelirler mi ya? Allah Allah.
Ne var oğlum, eldiven mi çaldık lan?
Yürü.
Eldiven de eldiven ha.
Harbi ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Köylü olsam direkt gelirim derim bu adamda bir şeyler var ha.
Oğlum. <laughs> Çalmış birini.
Aha tavşan.
1000 akçe bir. Ah.
Tavşan.
Bekle. Kaç lira diyorsun?
Ana.
Ya Furkan.
<laughs>
Bir dahaki tavşanı ben vuracağım.
Tamam.
Furkan.
Geyik var lan.
Datla datla. Gördün mü?
Bura mı diyorsun? Ha geyik şurada daha yakın oğlum.
Hayır gel. Tatlı mı? Sen herhalde otistik bir körsün.
Geyikle sonra... Geyikten bahsetmiyor musun sen?
Hayır bak yerde.
Ha hasır mı diyorsun? Ha mantar.
Hayır mantar.
Kuzu göbeği mantarı.
Tatlı mıdır?
Bilmiyorum zehirlidir midir?
Kuzu göbeği zehirli değildir ya. Kuzu göbeği oğlum. Kuzu göbeğini biz köyde de yiyoruz.
Hmm.
Kuzu göbeği ya bu.
Dur su içeyim içeyim.
Akşamleyin yemek var yemek.
Yemek mi yaptım yiyecek mi?
Patlıcan yaptın yiyecek mi? Patlıcan yaptın mı? Of.
Oh suyumu içtim. Yarabbi şükür.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Furkan bu arada mızraklar stack oluyor. Yani birini bir yere birini bir yere koymana gerek yok.
Ramazan galiba kurt var. Gelsene.
Neredesin?
Ananı avradını! Gelme. Gelme. Aa! Ölüyorum! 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 Ölüyorum!
Gördüm gördüm gördüm. Neredesin neredesin neredesin? Yolda mısın? Yolda mısın? Neredesin? Nerede?
Öldüm. Canla doğdum. Envanterim duruyor mu? Envanterim duruyor Allah'tan.
Oğlum böyle bir şey yok ha. Dedi ya zaten şey dedi. Ne onun adı? Seni yaralı bir şekilde bulmuşlar.
E ben canımı nasıl çoğaltacağım?
Bilmiyoruz artık. Elma yiyeceğim.
Sarı katyon. Yok kanka.
Elma falan yiyince bak düzeliyor canım.
Harbi mi diyor? Harbiden lan.
Hı hı.
Bu ne oğlum? Bandaj yapmaya gerek yok. Hocam ben başladığım yere geri geldim. Gelmem biraz uzun sürecek.
Yapma erkek domuz ne? Domuz saldırıyor mu? Domuz da mı saldırıyor? <laughs> Ya geliyor. Ramazan. Ana ne oldu?
Düzelir mi acaba?
Ay ağzına sıçayım, öldüm yine. Ben kamış ev yapıyorum Ramazan. Gel bakalım. Sen görüyor musun beni? Şey mi?
Şeyini.
Küçük çavuşu değil ya şeyi. Kurmaya çalıştığım evin yerini görebiliyor musun?
Görüyorum iyi. Görebiliyorum yeşil yeşil.
Nereye koyayım?
Ya bir yere koy işte. Şimdilik barınak odası yıkarız sonra.
Suya mı baksın?
Çok zor yapılıyor mu?
Bir tık.
Yani balık tutma var mı?
Kanka o kadarını bilmiyorum. İlk evi şöyle atıyorum.
Burası güzelmiş ama değil mi? Beğendin değil mi? Bak.
Evet evet, alan açık. Böyle atıyorum onu.
Ben buldum ha.
Nereye gitti? Eline çekiç alacak.
Çekiç yok. Envanterime bakayım bir saniye.
Çekiç yap. Tahta çekiç yap.
Hı. 6.
Gel.
Ha.
Yapıştır baba. Teker teker yapıyorsun.
Taşım yok. Onu da buldum.
Ben aldım.
Hı.
Kütük.
Şimdi şu duvara bir tane vur da o da olsun.
Kütük blok yapmasın ki.
Bana gelip burada ışık tutsana.
Aha geldi. Bana ne vurdun?
Ne oldu lan? Çekiçle kafana vurdum.
Oğlum canım bir.
Yanlışlıkla vurdum. Niye bağırıyorsun ya?
Et var mı?
Evet var.
Atsana. Sağ vaktinin %5 daha fazla tecrübe kazanır. Sıcaklığa direnç %2 artar. Zehre karşı direnç %25 artar. Tecrübemiz artsın bence ya. Ben tecrübeye veriyorum. Bak becerilerini ver. <laughs> Beraber mi yatacağız?
<laughs>
<laughs> Hadi yatalım hadi.
Ay bana ne?
Hadi.
Bana ışığı niye söndürdün? Evin içine ışık koyamıyoruz mu?
Kim alkışlıyor? Evi kim alkışlıyor? <laughs> Hop.
Aha.
Yaza geldik. Hani oğlum üşüdük biz?
Güzel.
Yazda nasıl üşüdük biz?
İlkbahar eser biraz.
Ha, yaz yağmuru düz. Ben bug'a girdim ha. Oğlum adam yüzmüyor, yürüyor. Adamdaki esalete bak.
Bu.
Şurada bak. Şurada çalışan bir köylü olsam bu adamı görsem derim bu adam ne adam o. Ben bu adamın arkasından gitmeliyim deyip köyüne giderim.
Öyle değil.
Reis derdim, beni çalıştır derdim.
Nereden gidiyorsun? Gel bu.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Ot mu işletiyor? Ne yapıyor ya? Ot mu kurutuyorlar? Ne bunlar? Kenevir mi bunlar? Ne bunlar? Aa, at! Çalalım mı?
Çal diyor mu? Çalamazsın ki öyle şeyleri. Büyük ihtimal satıyorlardır.
Sen eldiveni nasıl çaldın? Bunu da çalsana hocam. 3525
Ney?
4050 at.
4050, 4090.
Anlıyorum abla. Ramazan koş. 1, 2, 3, 4. 4 tane.
What a scorcher.
4 tane hanımefendi var yanımda. Oo, yay yapmış şerefsiz.
Ey! Okay! Ananı sikeyim, Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams.
Merhabalar hanımefendiler.
Damn. It's hot.
Değil mi? Çok at. Çok 4 tane hanımefendi olunca sıcak oluyor. Oğlum bu kız güzelmiş lan.
Nasıl kalkıyor?
Ne diyorsun? X.
Damn.
Bu kız güzel mi? Oğlum bu daha güzel.
It's hot.
Oo, bu güzel hocam. Yengenle tanıştırayım seni.
The winter's over.
Kibora. <laughs> Yengenle tanıştırayım Kibora.
Take off some clothes.
Oğlum hepsi tatlı lan. Bu değil.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Kanka Milena ile harem kurabiliyoruz mu? Milena ile Kibora'yı alacağım ben. Fredya 25 yaşında, ilgisi 0. Tanıştığıma memnun oldum. Sen de benim gibi gezgin misin? Bu güzel yeri yeni keşfettim ve yerleşmeye karar verdim. Ona bak sakın Ramazan. Yengen sayılır o.
<laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Yeni bir yerleşki kuruyorum ve bana yolda katılacak insanlar arıyorum. Ostoya köyünde biliyorsun değil mi? Orada birilerinin yardım ihtiyacı var. Klonca var yani hani. Ha evet orası. Birinin sana ihtiyacı var.
Aa geldi lan.
Ne yaptın? Köye mi davet ettin?
What a scorcher.
Ha.
Onu ben karım yapacaktım. Sen niye işçi olarak aldın? Şöhretin yavaş yavaş seni geçtiğini duydum. Böyle devam edersen tekrar gözden geçirim. Şöhret, gereken şöhret 200. La çocuk sahibi olup bir aile kururlar. Anladım. 4 tane kadın alacaksak 4 tane de erkek alacaksak. Ramazan! Şey nerede? Kız nereye gitti Ramazan? Ramazan.
Bizim köye gönderdim.
Para? Şöhret?
Param var mı?
Şöhret puanım mı gitti?
Şöhret puanım mı? 200 şöhret puanı istiyordu.
Yo, istemedi. Ben Bununla da ilişki kuruyorum.
Direkt gitti mi?
%10 oldu şu an.
Aa, köye gidiyor galiba. Ben koşuyorum Ramazan, görüşürüz.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum yetişmem lazım, yetişmem lazım. Sen hallet. Aşkım buraya gel. <laughs> Bir saniye, yanlış anladın.
Forget to assign job, or is this an implication of some kind?
Bana bir iş. Oğlum niye?
How can I help you?
Kular ya. Keyfi -4 Ramazan. Benim artık cidden bir eve ihtiyacım var. Bu iş gittikçe saçma bir almaya başladı. Bu ev istiyor Ramazan.
Bir şey veremiyorum ya. Bir şey vermem lazım.
Çok ilginç. Sana bir şey aldım. Çiçek var mı yerde?
Have a nice
Güzel.
Çiçek bul. Çiçek.
Papatyam falan var, veremiyorum.
Sarı kantaron buldum bakalım.
How can I help you?
Romantizm. Sana bir şey aldım. Veremiyoruz, evet. Şimdi hocam. Bir soru sana. Bizim ev köylülerden, anladın mı yani? İşçi sınıfından farklı bir yerde mi olmalı yoksa iç içe mi olalım? Niye güldün lan?
Sevgi içinde olalım. Değişik farklı bir ev atıyorsun değil mi?
Yo, aynı atıyorum. En ucuzunu atıyorum şu an.
Ha. Balta gitti.
İşte bu. İşte tamam, sıradan basit ev.
How can I help you?
Buradan değil.
Have a good
İlk köle evi. Bunun ismi ilk köle evi.
Balta yapacağım.
Ha, ellemedim ya. Ah! Ağaç yedi beni.
Ah, gözlerim kararıyor.
<laughs> Bu nasıl bir yavaşlık kardeşim? Osman'ım ne oldu sana? <laughs> Osman'ım.
Valla maaş kadar. Maaşın kadar ha. Maaş bu kadar abi.
Vur oğlum. Vur oğlum. Oh! İçi boş. Ne olacak şimdi burada? Oo. Odunluk da açıldı ha. Köylü varken köylüleri köleleştirmek yerine kendini niye köleleştiriyorsun sen? Mutsuz bir köylümüz var. Bir kölemiz mutsuz. Bunu çözmemiz gerekiyor.
10 deri 34 tane de etten geri döndüm kardeşim.
Helal olsun. Sen geleli buralar çok değişti.